Allah, bismillah.
Macera kimi ne?
Ben Eylem Şener, Destar Kadın Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanıyım. Ee, geçen sene başlattığımız tarım seferberliğine bu sene tüm hızıyla devam ediyoruz. Geçen sene nohut fasulye ekimimiz olmuştu. Ee, bu sene üç yüz elli dönüme yine tekrar e, ekimlerimiz başladı. Şu an seksen dönüme e, buğday ekimi yapıyoruz. E, ekmek fiyatlarının çok yüksek olduğu bu süreçte e, en azından halkımız için bu e, buğday ekimleri hem ekmek üreticilerimiz için çok büyük avantaj olacak. Hem de dileriz ki hani faaliyete geçtikten sonra, yani hasat zamanı başladıktan sonra vatandaşlarımıza daha uygun fiyatta ekmek e, fiyatlarına sunabilmek. E, geçen sene zaten başlatmıştık bu tarım seferberliği. Yani bu sene ürün çeşitliliği bakımından çok zengin artık. Hem e, yerel halkımız bu konuda çok destekçi oluyor bize. Hem e, toprak hibesi oluyor. Onun dışında e, kendi vatandaşımızla işbirliği içerisinde e, kendine de yardımcı olarak ekimlerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim buradaki amacımız e, çorak topraklar, yani Yüksekova'da çok verimli topraklar var zaten. Amaç buradaki e, toprakları verimli hale getirmek, çorak e, toprak e, olmasını engellemek buradaki amaç. E, şu an e, dışarıdan sürekli gelen sebzeye artık muhtaç hale gel gelir olduk. E, aslında bizim böyle şeylere ihtiyacımız yok. Zaten dediğim gibi çok verimli topraklarımız var. E, amaç en azından ne yediğimizi bilmek. Çünkü dışarıdan gelen ürünlerin aslında nasıl üretildiği, içeri, içerisinde neler barındığını çok olarak bilmiyoruz. İnsan sağlığına çok zararlı etkilerini de görüyoruz zaten. Amaç burada en azından ne yediğimizden emin olmak. Üretilen e, ürünlerin kendimizden, yani kendimiz üretiyoruz. En azından ne ürettiğimizi biliyoruz. Ki zaten eskiden e, böyle dışarıdan e, ithal aldığımız ürünler yoktu. Eskiden zaten tahıl ülkesiydik, tahıl ambarıydık. Her şeyimizi e, kendimiz üretiyorduk. Dışarıda bizler satıyorduk zaten. E, neden tekrar eskisi gibi tahıl, e, tahıl ülke, ülkesi tarım ambarı haline gelmeyelim diye e, düşündük. Ve bu sene dediğim gibi tüm hızla devam ediyor ekimlerimiz. Bundan sonra Yüksekova'da hani ekilmedik arazi bırakmak istemiyoruz. Boş arazi bırakmak istemiyoruz. Bu hem e, ülke ekonomisine çok iyi katkıda bulunacak hem de yerel halkımız için çok verimli e, bir proje haline gelecektir. Buna canı gönülden inanıyoruz. E, biz de Destar Kadın Kooperatifi olarak elimizden geldiğince tarıma yön vermeye çalışıyoruz. Modern tarımla klasik tarımı birleştirmeye çalışıyoruz. Şu an zaten gördüğünüz gibi e, tarımın e, modern e, aletlerin de yardımıyla bu işi artık daha hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Ha. Beraber devam edelim. Ha.
Ben Ceylan Kılıçak, e, Destar Kadın Kooperatif üyesiyim ben de. Geçen sene kuruluşumuzdan bu yana e, tarım üzerine tarım seferberliği e, başlattık. E, geçen seneden bu yana, geçen sene hem e, fasulye, nohut ekimin, e, ekimiyle başladık. Bu sene e, aynı şekilde üç yüz elli dört yüz dönümlük e, araziye biz e, buğday ve nohut ektik yine. E, bugün de burada yine seksen dönümlük bir araziye e, buğday ekiyoruz. E, bizim amacımız aslında kadının gücüne değinmek. E, kadınlar e, erkeklerin yaptığı her şeyi birebir yapabilirler. Bunu Neolitik'ten bu yana e, görüyoruz ve bunu hayata geçirmiş bulunmaktayız.
Bugün hava yağmurlu olmasına rağmen yine üretimimizden vazgeçmeyerek üretime devam ediyoruz. Bu da çok güzel ekip arkadaşlarımızla, e, çiftçilerimizin daha önce konuştuğumuz, tanıştığımız çiftçilerimizle beraber üretimimize devam ediyoruz. Çiftçilerimizin kullanmadığı arazileriyle beraber üretime kavuşturuyoruz, üretim, üretime kazandırıyoruz. Ve toplumun refah seviyesine ulaştırma adına e, ekmeğin çok pahalı olduğu bir dönemde buğday ekimimizi yapıyoruz. Biliyorsunuz daha önce de e, Destar Tüketiciler Birliği bünyesinde bulunan Destar Kadın Kooperatifi'nin girişimleriyle ilk kuruluş amacımızdan üretim endeksli olarak her zaman e, çalışmaya devam ettik ve çalışmaya da devam edeceğiz. Biz her zaman şunu söyledik: Yüksekova, Yüksekova'nın tam tarım şehri olana kadar üretimde sabit kalacağız. Üretim konusunda da e, sürekliliğimizi devam ettireceğiz. Bu yıl, e, geçen sene biliyorsunuz e, fasulye ve nohut üretimlerimizi gerçekleştirdik. Bu sene de ilaveten fasulye ve nohut üretimine ilaveten buğday e, ve de ayçiçek üretimlerimize devam edeceğiz. Hem yağ üretimi konusunda e, bugün biliyorsunuz Türkiye'de piyasada maalesef yağ fiyatları e, tavan yapmış durumda. Keza ekmek fiyatları da şu an dört lira beş liraya yakın bir seviyeye ulaşmaya niyetinde olan bir karşı karşıyayız. Biz de buna e, inat vatandaşlarımızın daha makul bir seviyede e, hayatlarını ikame etme konusunda ekmeklerin fiyatlarını düşürme mahiyetinde buğday ekimimizi gerçekleştiriyoruz. Üreteceğiz. Üret, var olduğumuz sürece de Yüksekova'yı üretime kavuşturacağız. Üretimde devam edeceğiz.